Şimdi ayıba. Oh, şarj olmuş akü. Tekte marş aldı. Yoksa var ya bak abi burada bir kere kaldım ben. Şurada. Oradan döndüğümüz yere kadar motosikleti kakıtmıştım. Aha. Vallahi saplanmadan geçtik. Bugün ıslanmak istemediğim için biraz böyle tatlı su motorcusu gibi kullanıyorum. Başlar! Abi yine sıkıntılı bölgeye geldik. Şimdi buradan. <laughs> Çok iyi uçtum lan. Abi normalde ben bu kadar tedirgin kullanmıyorum motoru. Tamam mı? Sadece bugün ıslanmak istemediğim için biraz tedirgin girdim. Çok düşündüğünüzde şey oluyor böyle. Ya gireyim mi girmeyeyim mi? Gideyim mi gitmeyeyim mi? Ya abi oraya çıkayım mı çıkmayayım mı?